Hello arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugünkü içeriğim İstanbul içinde turist gibi hissetmek <laughs> gibi bir çalışma olacak. Bugünkü gezimizde Hilal'le olacağım. Tabii bugün video çekeceğimden Hilal'in haberi var mı? Yok. Ama eminim ki o da mutlu olur. Onun için de değişik bir rota olacak bu. Samatya Yunanca'da kumlu demek. Yani kumlu işte adından da belli olacağı gibi o zamanlar hep kumlukmuş oralar. O yüzden de bu isim günümüze kadar kalmış. Samatya ve Kumkapı buralar çok turist gibi hissedeceğiniz yerler. Yani bir İstanbullu olsanız da turist gibi hissedeceğiniz mekanlar. O yüzden Hilal'in daha önce gitmediğini düşünüyorum. Çünkü ben bile 25 yaşında falan keşfetmiştim orayı. Bir arkadaşım sağ olsun götürmüştü. Değişik bir rota olacak. Afrikalılar mahallesine falan gireceğiz. Tabelalar Kiril alfabesine dönecek falan. Farklı bir deneyim. Bakalım. Umarım güzel içerikler çekeriz. Bu arada hava şu an 5 derece falan. Bence zemheri ayı Ocak falan değil yani. Aralık Ocak değil. Kesinlikle Kasım'ın son haftası olmalı. Her sene istisnasız Kasım'ın son haftası böyle soğuk geçiyor. Bayağı soğuk geçiyor. Aralık bile daha sıcak geçiyor diyebilirim. Öyle işte biraz boş muhabbet yapayım <laughs> dedim. Şimdi Hilal'in gelmesine biraz var. Sultanahmet Meydan'da takılacağım. Bayağıdır gelmiyorum buralara. Özlemişim, biraz özlem gidereyim. Bu Sirkeci'den Sultanahmet'e çıkan tramvay yolunu bilirsiniz. Gülhane'den falan geçen. İşte kendimi en çok orada turist hissediyorum. Bütün esnaf İngilizce konuşuyor. <laughs> Bir şey içer misiniz, buyurun gelin falan. Selamun aleyküm abi.
Diyesim geliyor. Bir dönemler hep yapardım bunu. Böyle hafif kumral olduğum için emin olamıyorlar Türk müyüm, turist miyim? <laughs> Gerçekten böyle yurt dışına çıkma imkanınız yoksa, il dışına çıkma imkanınız yoksa arada bir buralara gelin. Gerçekten insanın ruhuna çok iyi gelen mekanlar. Hele ki böyle sabah saatlerinde gelin. Şu an saat 11. Sultanahmet'te sadece turist var yani. Bizim millet <laughs> uyuyor. Buralara gelin, böyle kendinizi biraz turist gibi hissedin. Turist gibi kazıklanın <laughs> arada bir. Gerçekten çok iyi geldiğini göreceksiniz. Gerçekten bayağı özlemişim. Yani hava soğuk ama böyle kör eden bir güneş var. Benim en sevdiğim havalar işte. Böyle bunaltmayacak, terletmeyecek, çok da üşütmeyecek. Mis. Of, geldim ya. Şu mekana bakın arkadaş. Kendimizi bir güncük turist olarak hissedelim. Hiloş'un gelmesine daha varmış. O yüzden ben de böyle biraz sığınabileceğim bir yer, belki bir kahve içeceğim bir yer arayacağım. Bu arada ben üniversitede okurken Topkapı Sarayı'nda gönüllü staj yapmıştım. O zamanlar için çok güzel anılarım var. Keşke o zamanlarda video çekiyor olsaymışım. Haluk Dursun rahmetli hocam sağ olsun. Beni oraya gönüllü öğrenci olarak almıştı. Yol paramı, yemek paramı bile kendim veriyordum ama 2 ay boyunca aralıksız gelip burada işte turistlerle konuşup onları yönlendirip aynı zamanda yurt içinden gelen öğrenci gruplarını gezdiriyordum. Çok güzel zamanlardı. İngilizce dersi verdiriyordu hocamız bize. Yani Topkapı Sarayı'nda çalışanlara veriliyordu daha doğrusu. Yani o anılarımı hatırlıyorum. Sonra işte bir seyahat acentasında çalıştım Sultanahmet'te, Keşfet 101. Buradan çok çok selam kendilerine. Onlarla ufkum daha da açıldı tabii ki. Mısır seyahatiyle başladım, onlarla Hindistan'a gittim. Sonra da beni tutan olmadı zaten. Sonra da gezmek hayatımın en önemli parçası haline geldi. Ama hep böyle bir Sultanahmet çevresine döndüm durdum. Topkapı Sarayı çevresinde falan. Güzeldi ya. O yıllarımı özledim bir anlık. Güzel zamanlardı. Gezmek uygundu. Bu kadar euro yüksek değildi. Böyle 300-500 euro ile bile Bir sürü ülke gezebiliyorduk. Şimdiki öğrencilere üzülüyorum açıkçası. Gerçekten çok zor. Öğrenci olup yurt dışına gitmek. Bunlarla ilgili ayrı bir röportaj videosu çekeceğim. Onu da Büşra ile çekeceğim. Buradan duyurulur şimdi. Hani nasıl uyguna bilet alıyorum, seyahatlerimi nasıl planlıyorum. Hani çok para harcamıyorum gerçekten. Uyguna nasıl yapılır bu işler? Bununla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. O da gelecek zamanlarda kanalımızda olur. Bugün çenem düştü şimdiden. Sığındığım yer Burger King. <laughs> Tabii ki bir şey yiyip içmiyoruz. Boykot ediyoruz. Ama içerisi bir sıcak bir sıcak arkadaşlar. Anlatamam yani. Sıcacık var. Klimanın önüne oturdum. Bir şey yiyip içmeden de oturabiliyorsunuz ya zaten. <laughs> Hani buralarda kazıklanmak güzeldir falan dedim ama yok ya. <laughs> Henüz ona hazır değilim. Gün daha çok uzun. Kazıklanmak istemiyorum. Ama burada da bir şey yiyip içemem. <laughs> O yüzden klimanın karşısında keyif yapıyorum şu an. Karşımda Türk Ocağı Vakfı var. Tramvaylar geçiyor. Onları izliyorum işte. Hilal de otobüse binmiş. Gelir bir 20 dakikaya diye düşünüyorum. Öyle. Bakın daha kediler uyanmamış ya. Daha kediler uyanmamış. Saat 12 oldu. Arkadaşlar uyansanıza. Bak. Hey yarabbim ya. Geliyor gelmekte olan. Geliyor, geliyor, geldi işte.
Gezimizin ikinci ayağı olan şu an Küçük Ayasofya Camii'ndeyiz. Ezanlar okunuyordu, şimdi bitti. Öğlen vakti. Normalde bu camimiz İmparator Justinianus döneminde 550 yıllarda yapılıyor. Daha sonra 2. Beyazıt döneminde ise camiye çevriliyor. Günümüzde de böyle hala cami olarak hizmet veriyor. Etrafı da şöyle. Samatya gezimizin ilk durakları bunlar tabii ki. Adım adım her yeri göstereceğim. Biraz da şöyle içini gezelim. Şöyle de bir bahçesi var. Çay ocağı var.
Ben de yanında şey aldım, kalın bana bir şey
Burası da Ermeni Patrikliği. Karşısında da Ermeni Okulu ve Kilisesi. Ermeni Patrikliği Kilisesi'ndeyiz. Demin içerisini gösterdiğim yer. Burası İstanbul'un en büyük kilisesi olarak geçiyormuş. Ermeni Patrikliği'ne bağlı bugün de. Çok güzel bir kilise gerçekten. Şimdi Ayazma bölümüne gidiyoruz.
Kumkapı sokaklarında kaybolmaca. Arkadaşlar Kumkapı <laughs> sokaklarında dolaşırken bir yere denk geldik. Pijamacı. Böyle pijamalar, terlikler, çantalar, iç çamaşırları, her şey 1 dolar ve 5 dolar sadece. Yarı yarıya inmiş. Ya bir sürü parça şey aldık yani. Ondan fazla parça şey aldık. Ben 800 lira ödedim. Hilal 1000 lira ödedi. Ama o benden biraz daha fazla aldı bir şeyler. Ekstra şeyler aldı. O yüzden biz <laughs> durduk yere 1000 liralık <laughs> olduk yani, bizim hikayemiz burada <laughs> böyle.
Evet.
Ama güzel, hem eşimi aldım, annemi aldım, kendimi aldım. Yani bir sürü şey aldık.
Bereketli bir alışveriş oldu aslında.
Evet evet, güzel hediye için güzel, mantıklı. <laughs> Öyle. Buranın bu şeyi güzel. Ayakkabılar. Evet, şimdi Vodi Hamit Özbek restoranına geldik. Tabii ki Kumkapı'ya gelince burada hep Özbek lokantaları oluyor. Hilal'cim de farklı deneyimlere açık bir insan olduğu için <laughs> onu Özbek lokantasına getirdim. Bu ortada gördüğümüz Özbek pilavı, etli üzerinde etiyle beraber. Bu ne salatası dedi? Bir saniye. Aliviye salatası. Aslında Amerikan salatası yani. Şu gördüğümüz yeşil çayımız. Yemekle beraber yeşil çay içiyorlar. Bu da mantımız klasik. Şöyle demliğimiz. O zaman bize afiyet olsun. <laughs> Evet. Özbek lokantasından çıktık. Şimdi Hilal arkamda görünen camiye girdi namazını kılmak için. Şöyle söyleyeyim. Özbek pilavı, yanına mantı, Amerikan salatası, farklı bir ismi vardı onların. Yeşil çay geldi ve masayı gördünüz yani dolu doluydu her şey. İyi ki hepsinden bir tane almışız dedik. Bitiremedik bile zaten. Bir de ikram olarak salata geldi vesaire. Toplam hesabımız 400 lira tuttu. İnanabiliyor musunuz? 400 lira. O kadar yedik içtik yani. Hani bitiremedik bile yemekleri. Ona rağmen 400 lira çayı da ikram ettiler. Çayın parasını bile almadılar yani, öyle <laughs> söyleyeyim. Buralar gerçekten düşük bütçeli bir Özbekistan turu yapmak istiyorsanız kesinlikle gelmelisiniz.
Hem alışveriş şeyleri çok ucuz diyorum ya. Yani gittiğimiz mağazada her şey 1 dolar, 5 dolar. Ki yani 5 dolara pijama takımı aldık ya, 5 dolar. Yani 175 lira falan yapıyor. Hani <laughs> şu an 175 liraya ne alabiliyoruz? Bir eşofman altı bile alamıyoruz yani. O yüzden buralara mutlaka gelin. Tavsiye ediyoruz.